Değil. Evet Derman'ım, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Derman, sence bunu, bunu kaç C P'ye çıkartırız kanka?
Volkan sen kanka altmış alırsın bir ton şey ya. altmışıncı şeyde. Hani altmışa kadar yolu var çünkü Call of Duty'yi biliyorsun az çok. Ne zaman yüzümüze güldü ki?
İyi yani. Şimdi on bin sekiz yüz C P'miz var. Ben diyorum ki beş bine fulleriz bunu ya.
İnşallah diyorum ben de. Çünkü destansı var.
Volkan burada mı?
Volkan.
Volkan iptal. <laughs> Neyse kanka. İlk e, senin şansına diyerekten bir üç yüz altmış vuruyorum.
Vur gitsin. Vur beni beni.
Vurdum.
Tamam. Hadi be. Bunu değil diğerini verecek.
Destansı geldi.
Aha.
Atlayış. Aha, atlayış tulumunu verdi.
<laughs> Şansıma bir tane geldi.
<laughs> Şanslısın.
Ha. Tam da istedim. Dedim ya sana az önce oyunda. Ben bunu istedim.
Aynen.
<laughs> Demiştim ya, hatırlıyor musun?
İlk onu da atlayış tulumunu kaptık kanka.
Güzel.
Şimdi ikinci bir onda.
Kara Murat gibi yapıyoruz. Anam için, babam için, halam için, filan için diye.
Evet, ikinci onlu da sence ne gelir kanka?
Bence karakter verecek.
Sence karakter verecek. Bence her şu arabaya iki kere tek atmıştım. Bu arabayı verecek.
İnşallah.
Vur gelsin o zaman.
Gelsin. Anam anne.
Yine bir sırt çantası.
Yemedi. Benim için.
Hiçbir şey.
Benim için salla bu sefer de.
Bu seferki senin için.
Tamam de, tamam, tamam da öyle sallama. Böyle sallama. Hı. Salla.
Senin için.
Benim için. Bir tane bir tane. Aha, aklım çıktı biliyor musun? Bir araç geldi herhalde. Ha karakter.
Karakter verdi. Karakter demişsin. Aa, arabayı da verdi.
Aha. Kanka sen benim için sallamaya devam et. <laughs> Böylelikle alırsın başka.
<laughs>
<laughs>
Arabayı da verdi. Kuşanalım bunu da. Şimdi bu da benim için kanka. Bu sefer e, helikopter verecek. Yok, helikopter değil. Paraşütü verecek. Vazgeçtim.
Bence efsane bir havayı verecek.
Vurdum.
Yok. Aa karakter. Aa sıra bende.
Karakter. Mevcut olanlardan veriyor gene. Ha, bunlar, bunlar, bunlardan veriyor.
Ha veriyor veriyor.
Neyse, devam ediyoruz kanka.
Evet.
Senin şansına. Vurdum.
Benim şansım.
Ha.
Emoji.
Yapacak bir şey yok.
Bu sefer vermesi lazım bir şeyler.
Dur kanka.
Havayı verdi.
Hı. Havayı verdi bak. Söyledim çıkıyor.
Aynen.
Benim için.
Hadi Cod Mobile bizi yorma kanka. Şu çarkı fulle.
Hadi be. Ya.
Geç, bunu aldık zaten.
Hani, hani baştan verdi diyecektim. Ha.
Bir üç yüz altmış daha.
Bence sandığı bir tazele. Bir, bir alt sandık yap sonra bir şey yap. Ha, güzel.
Paraşütü verdi.
Güzel.
Paraşütü aldık.
Sandığı bir tazele. Bir soldaki bir sandıklardan birine tıkla. Şu tilki var ya tilki. Kanka. Ha.
Tilki. Bu mu?
Tilkiye bir onlu salla. O D R H çünkü pay to win biliyor musun? Belki o D R H gelir. Bir onlu ona salla sonra ona devam et bence.
Hangisi D R H? Bu mu kanka?
Ha.
Pay to win.
Aynen pay to win bak dürbünü gördün mü? Yok.
Aynen kanka.
Ha pay to win yani. Alınmaya değer bir silah.
Seni, seni kırmam.
Sen ça- şey değiştirdin diye. Sandık değiştirdin. Anam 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 anam.
İlkte verdi. İlkte verdi. <laughs>
Hadi karakteri de ver de bari işimizi zorlaştırma sandıklar.
Daha, daha ilkte verdi anasını satayım.
Bak çok güzel D R H. Hiç pişman olmazsın. Ya ha, emoteyi de verdi.
İyi, gene güzel verdi.
Güzel.
Ama
Hadi ben kaçtım. Görüşürüz, maçtan sonra gelirim.
Tamam. Şimdi efsaneviye devam kanka.
tamamdır. Şimdi ne kaldı? Helikopterle bu kaldı.
Bir de karakter var.
Senin şansına.
Kanka bence kimsenin şansını yapmayalım. Bak o zaman inada bindiriyor.
Bu sefer benim şansıma kanka. Karakteri verdi.
Alınmışlardan birini işaretle ya. Belki o yüzden vermiyor da olabilir. Şimdi totem yapıyoruz burada. Totem kardeşim. Alınmışlardan birine tıkla.
Mesela
Heh, tamam. Tıkla gitsin.
paraşütü tıkladım. Gerçi sen bunu istiyordun lan. Bunu tıklayacağım.
Ha, ben onu istiyordum. O ilk de geldi ya.
Fulle gelsin. Verdi lan.
Ha, işte totem dediğim böyle olur baba.
Yani.
Totem. Totem yapıyoruz burada. Müslüman adama totem yapıyoruz. Kuşan kanka.
İster misin? Daha bak kafada verdi bunu. Diğerlerini de versin.
Verir verir. Kuşanmadın ama kuşan. Aha!
Verdi lan. İki de verdi.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Sen benim yolumdan git kanka. <laughs> Totem tut.
İki, iki de verdi.
Totem tuttu.
Şimdi ne kaldı?
Totem tuttu. Hiçbir şey kalmadı. Her şeyi aldım.
İlk ikide de bunu attık.
Tamam. Ha, bak tamam abi kalmamış.
Evet bakıyoruz. Hepsi tamam.
O zaman kedi kadın Mara'ya salla bir on tane.
Onu, ona, onu aldım ya.
Aldın mı? O zaman
Onu aldım. O fullendi.
güzel. Başka da bir şey yok zaten.
Evet.
Şey, senin için kısmına bak bir.
Senin için kısmında kayda değer bir şey yok.
Belki
Bir şeyimiz var kanka. Şurada bir çarkımız var.
K R M var. K R M var. K R M'den al.
Aldım onu. Aldım aldım onu.
Allah. Mitik mi şimdi?
Bir onu çevireyim diyorum.
Bence bunu onu sallamasaydın kanka. Şeyden dolayı yukarıda o birikim var ya. Yeni şey aldım mıydı alırdım. Tamam.
ellilik verdik. Güzel. O zaman şeyi fullleyebiliriz şimdi. Nerede o?
Hı.
Q Q dokuz var ya. Q Q yok.
Ha, Q dokuzun seviyesi full değil miydi?
Onu bir fullleyeyim ben. O da bir full olsun.
Full de. Full ya. Evet. Aa, mitik dört.
Mitik seviye dört. yedi yüz. yirmi beş mi?
Ha, bir onlu daha salla. İki tane ya bir şey salla. Birer tane salla.
on verdi.
Bir tane daha salla, yirmi verecek. Bak altı yüz doksan beş. on verdi lan.
on verdi.
Bir tane daha salla. Onu sallamaya gerek yok çünkü. Diğerlerinde geldi mi ondan sallarsın. Boşuna G P harcamayalım oraya.
otuz. Tamam.
Tamam. yirmi beşi şey yaptık. Şimdi fullleyebiliriz. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
T R hesabına biraz ızdırap oluyor ama bu tabii Hint hesabında.
Hint hesabında sıkıntı olmuyor. E son görünüşe ekleyelim madem. Değil mi?
Aynen öyle. Bak yukarıda. Aynen. Onun dürbün daha tatlı oluyor.
Bu muydu?
Aynen o.
Bu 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 bu.
O değil. Diğeri.
Bu son görünüş. Ha, bu ilk görünüş. Bu son görünüş. Zaten kendi eklemiş.
Aa.
Otomatik. Tabii.
O zaman alacağım bir şey var mı?
Şimdi bu bakalım. Bu yeni gelen lapa yok, hiç sallamadım galiba buna.
Kevin Durant'ı salladın mı? Sallamışsın. Vallahi kanka üç tane daha salla. Karakter alırsın.
Hadi senin için sallıyorum.
Kevin Durant da güzel karakter yalnız. Var ya, birebir getirmişler ya. <clears throat>
Kıyak karakter.
Kıyak karakter ya.
Grim.
Basketbol sever olarak.
Gelir mi? Gelmez.
Şimdi animasyon atla da bas. Bir tane de. Aynen.
Hadi bastım gitti. Son.
Hadi be. Bu lapanın üstü açık.
Gelmedi.
Güzel de yani kullanılacak gibi değil. Bak aynı görünüyor orada.
Lapayı pek sevmiyorum ya.
Ben de sevmiyorum. O yüzden hiç bulaşmadım. Tamam yok.
Karakter. Hadi bir tane daha vurayım be.
Diğerlerine bak kanka.
Ulan Allah senin.
İnat etti kanka. Kevin Durant gibi bir adamı bu kadar ucuza alamazsın diyor.
<laughs> beş yüz yirmi, altı yüz yirmi.
<chuckles>
Şunu da vur.
Ulan çok durdun üstünde.
Ulan bari salla da Kevin Durant al ya. Buraya kadar geldin Osman, üç tane kaldı.
bir, iki, üç.
Kevin Durant al yeter moruk.
Verse. Silah verir, onu vermez.
Ver ver. Ay senin ben var ya. Adını animasyon atla da hiç heyecan yaptırma bize. Kevin Durant'ı verecek adam.
Heyecan olsun. Hadi son iki.
Ne var girdik sallayalım, ne yapalım.
Bence silah verecek. Durant'ı vermeyecek. O bile bizim Durant'ı istediğimizi bak.
İnatla bindirdi. Şaka yapıyorum.
Silahta durdu.
Ay.
<laughs>
Abi böyle bir şey yok ya. Vallahi bak. Basal bari onu ya. Sonda kalmış.
Ne, bunu mu alır?
Ha basal kanka. Sonda kalmış.
Yok be kankam. Kullanacağımız bir silah değil yani.
Yani buff maf yer sonra efsanesi olur en azından. Çünkü sonda kalmış onu al gitsin derim.
Hadi alalım, bunu da alalım o zaman.
Ha, kalsın. Tamam. Kevin Durant olayımız okeydir.
Şanslı çekilişimiz tamam.
Şimdi turnuvaya basarsın dört yüz G P'de. Kamuflaj turnuvası.
Tur, tur, turnuvayı aldım zaten. Yükseltmiştim ben bunu.
Hı. Almamışsın. Bak sağda almamışsın.
Şimdi <clears throat> şeyi mi diyorsun? Premiumları, şunları mı?
Evet, evet. Premium almamışsın.
Bir tur almıştım. Gerek var mı ikinci tura?
Şey ya, altın kuponla şey veriyor ya, en azından işine yarıyor. Verdiğin G P'yi geri vermiş gibi bir şey oluyor. O yüzden. Bir de bu tamam kalsın.
dört yüz G P kalsın. Bence. Bence kalsın kanka.
Gelen yeni, yeni bir şey atarsın. S K S gelecek önümüzdeki hafta, onu atarsın.
İyi yani. Şimdi ev, güvenli evimize bir girelim bakalım. Neyimiz var neyimiz yok.
on beş efsane iki mitik.
on beş F S iki mitik.
Keşke o tip yirmi beş almasaydım.
Aa çok güzel. Vallahi en beğendiğim silah.
O sarmallıyla şey var ya. Neydi o haritalı desenli bir tane silah.
Bu mu?
Ha, onları ben yaklaşık iki K G P'ye çıkarttım ya. Toplam hepsini.
Bu benim olmazsa olmazım ya kanka.
Ben de aldım ya. Ben de aldım bu sefer. İyi o zaman mobile girek.
Oğlum,
Mobil oynayak biraz da. Yayın aç sen de.
olur kanka. Evet, videomuz burada son buluyor. Artık bir dahaki çark videoları ve kasa açılım videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.